Teşhir, tanzim ve restorasyon çalışmalarında sona gelinen Kongre Müzesi'nin çevre düzenleme işinin ihalesi de gerçekleştirildi. Sivas Merkez İlçe Köylerde Hizmet Götürme Birliği salonunda gerçekleştirilen ihaleye beş firma katıldı.
Atatürk Etnografya ve Kongre Müzesi'nin çevre düzenleme işinin ihalesi gerçekleştirildi.
Şimdi gitme, gitme diyorum, gidiyor.
Başka bir şey var. Buldum mu gidiyor.
Diyor ki arabanın
Teşhir, tanzim ve restorasyon çalışmalarında sona gelinen Kongre Müzesi'nin çevre düzenleme işinin ihalesi de gerçekleştirildi. Sivas Merkez İlçe Köyleri Hizmet Götürme Birliği salonunda gerçekleşen ihaleye beş firma katıldı.
diyorum.
İhale sonrası açıklamada bulunan İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Salih Ayhan, Atatürk Kongre ve Etnografya Müzesi'nin ihalesini yaptıklarını belirterek müzenin dört Eylül'e yetiştirilmesi için çok önemli bir adıma daha imza attıklarını kaydetti.
Burayla ilgili toplam altı adet proje. Bunların üç adedi proje ihalesiydi, üç adedi uygulama. Proje ihalelerini yaptık, bitirdik, teslimler, kabuller yapıldı. Uygulama ihalelerinden restorasyon hemen hemen bitti. Teşhir tanzim yüzde seksen seviyesine yaklaştı. Ve son kez de çevre düzenlemesinin de ihalesini bugün itibariyle gerçekleştirdik. üç ay içerisinde de firma burayı bitirip teslimini yapacak.
Kongre Müzesi ile ilgili toplam altı projenin olduğunu vurgulayan Ayhan şunları kaydetti.
Noktasında drenaj hatlarının yenilenmesi, özellikle özellikle kongrenin meydanda olan e, gövdesine yakın orada e, yerdeki basamakları komple o kütle kaldırılacak. Bina daha da görünebilirliği artmış olacak. Ve kamuoyunun çok çok da merak ettiği e, özellikle Atatürk büstünün de yerine bu, bu proje kapsamında yerine koyulacaktır. Bu manada vatandaşlarımızın zerre kadar bir tereddütü olmasın. Her şeyin bir vakti var. Bu Atatürk büstünün de yerine koyulmasının vakti bu projenin uygulama safhatında olacaktır. E, çok yoğun ve yorucu hakikaten de e, ama bir o kadar keyifli bir süreç yaşadık. Uzun bir süreç yaşadık ama e, sonuçta e, böyle bir tarihi mirası muhafaza ederek e, kamuoyunda e, kabul edilebilirliği artırarak bir noktaya getirdik. dört Eylül'de güzel bir açılış yapacağız inşallah.
İlçe